Evet.
Osman hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Tut bakayım şunu. Ne yapıyorsun? Var mı kuşlarda hareket?
Yok.
Nasıl yok?
Hiç hareket yok. Atmaca.
Yavrular ne yapıyor?
Yavrular daha uçmuyor ki.
Uçmuyor mu?
Yeni yeni başladılar.
Küllü var dedin, kafa kaldırıyor dedin.
Ya o. Ne diyeyim sana? Hiç ümitli değilim ondan. O yüzden onu hiç saymıyorum bile.
Niye?
Yok.
Belli olmaz ama ya.
Bekliyorum bakalım.
Ve sarı kır ne yapıyor?
Sarıkır. Konuyor.
Daha olmadı diyorsun.
Almadım.
Kuşsuz uçuruyor mu?
Uçuruyorum tabii ya. Ama sarıkırdan ümitli değilim.
He.
Bekleyeceğiz yavrusunu.
Ama ümidini kesme. Aa, bomba gibi yavrular var elinde. Uçurursun artık.
Yok ya. Tamam ver ben seni çekeyim.
Olur olur. Sen tut da ben de yavrularımı uçurayım. Dur bakayım açayım şu kümesi.
Lan.
Osman dün uçurdum. Bayağı uçtular ya.
Allah Allah.
Taklayı da çevirmişler kuşlar.
İkisi de.
Aha.
İyi erken olmuş biraz.
Ya ama uçuyorlar. Bak şimdi atacağım havaya. Seyredenler de görsün yavru kuş nasıl uçuyor. Bak bir görsünler. Bir tanesi bu Arap.
Göster bakayım. İbikli ha.
Evet. Baksana ya. İşte ben kümesi bu yüzden büyük istiyordum biliyor musun? Bak elletmiyorlar kendilerine. Sopayla da çıkmıyorlar. Bak hep tüyler elimde kaldı. Hayvanlara yazık. Bir tanesi bu.
Bu kuş nelerdendi?
Bu bizim Batman'da Mehmet abinin benekli sarı kırıyla bizim çikolatalardan çıktı bu kuş.
Arap perçinli hayret ya. Bir değişik bir çıkmış.
Çikolataların kanında var ya.
Sal bakayım.
O direkt uçar belki. Dur bir kalsın orada bakayım, bir sakinleşsin. Bu da diğeri. Belinde beyazı var.
İşareti var yani.
Bu da dumanlı dişiyle bizim dumanlı dişimizle Akbaş çikolatanın
Yavrusu.
Hıdır abinin Akbaş çikolatanın yavrusu. Bu dün taklayı döndü yani. Ben bunu dün teyit ettim.
Bakalım şimdi dönecek mi? Sal bakayım ben.
Taklayı çevirdi. Bunda yanı. Bunlar çok güzel ikili oldu Osman.
De bugün bak adam kuş uçuruyor, kuşun yanında değil. Hesapların orada. Atmaca geldi, bir saldırdı gitti. Kuşu kaybolsa kuşum kayboldu diyecekler.
Ama bak bunları da şimdi görürsün. Çok geniş uçuyorlar. Beni korkutuyorlar ama atmaca var mı yok mu bilmiyorum.
Var var, gördüm ben sabah.
Bugün ayın kaçı? Mart'ın 4'ü mü? Merhaba.
Nisan'ın 4'ü.
He.
Ama yani artık uçurma şeyi geldi. Yani kışın bekledik yani. Mart'ın çıkmasını bekledik. Mart ayı da çıktı. Bu saatten sonra atmaca gelirse de gelir. Yapacak bir şey yok. Osman bu kuşta marka var mı bir bakayım.
Bilekte mi var?
Seri numarası. Şimdi bunları kayıtlayacağız Osman. Tamam mı? Sonu 13. Sonu 13 seri numaralı. Bu dişi galiba.
71.613.
Aynen. Bunların kan bağı var. Bu Arap'la ikisinin kan bağı birbirine dokunuyor. O da peşinden kendi kalktı. Bak gördün mü?
Yani şey gibi olmuşlar ya. Nasıl diyeyim sana? Bursalı gibi olmuşlar. <laughs> Yere konmuyorlar.
Aynen. Bugün de biraz geç uçurdum bunları. Bak hemen açılmaya başladılar.
Ama maşallah var kuşların ya. Gerçekten çok hevesliler.
Bak normalde sabah atıp bir de akşam geç saatte atmam lazımdı. Şu an saat öğlen suları. Ama olsun hayvanlar.
Hava serin ya. Yaz değil ki öğlen akşam fark etmiyor.
Osman sen de YouTuber olmaya başladın yavaş yavaş. Kamera falan çekiyorsun yani.
Ha. Elhamdülillah abi.
Yumurtaları ne yaptın? Koydun mu kuşların altına?
Koydum koydum.
He.
Ya 10 tane yavru oldu ya şaka maka.
Bak nereye gittiler Osman.
Vallahi geçsin ya.
Bak birazdan yükselecekler. Şimdi saat kaç Osman? Kendi telefonundan bak bakayım. Oradan da bakabilirsin ama.
Saat mi? 12:40 geçe kaldırdık.
12'yi 40 geçe kaldırdık.
Aynen.
Bak şu an nereye gittiler Osman?
Nurettin abi şimdi atmaca alsa sen ne yapacaksın burada?
Ya üzülürüm şimdi bu kadar emek verdik biliyor musun?
Atmaca alsa bir de burada oturup ağlama bize.
Şimdi bak bu kuşlar yakın zamanda göreceksin.
<laughs>
Başlayacaklar yani havada sökülmeye başlayacaklar. Şimdi bak taklayı döndü bir tanesi.
Baya
Hatta dün Arap da dönüyordu galiba.
abi bunlar ya aynen.
Şu an bak kamera gördün mü döndü taklayı.
Aynen dönüyor.
Bak bak döndü döndü.
Şey gibi değil ya. Nasıl diyeyim sana? Yavru kuş gibi değil de sanki oyun sökmüş.
Oyun sökmüş kuş gibiler işte diyorum ya, sağlıklı büyüdü hayvanlar. Hem sağlıklı büyüdüler hem iyi soy yani iyi kan kuşların yavruları yani denemiş olduğumuz kuşlar. O yüzden ben şey yaparım yani atmaca alırsa harbiden üzülürüm yani. Ya bizim çöpe atacak kuşumuz yok Osman. Biliyorsun yani.
<laughs>
Reklam yapmayalım da bizim böyle çöpe atacak kuşumuz yok. Bizim denenmiş kuşlarımız var. Bak bunların hepsi yıllardır denenmiş kuşların yavruları Osman. Biliyorsun burada kümes bile yok yani adam gibi. Geliyoruz gidiyoruz kafesle götürüyoruz. Şartlar zor. Bak binaların oradalar.
Atma izleyelim bir <laughs> alttan bir ufak bir kuş sal bakalım atacaklar mı?
Vallahi hayvanlar şimdiden böyle atmaya başladı Osman. Geçen sen de gördün.
<laughs>
Şimdiden atmaya kısmaya başladılar. Ya nasip kısmet bu yaz var ya bol bol kuş seyrettireceğiz insanlara, dostlarımıza, arkadaşlar.
Güzel ya, ben bunları beğeniyorum ikisini de ya.
Daha kaç gündür? 5 gündür uçuyorlar ya.
Bak senin verdiğin o yavru var ya. Dün, geçen kaybettim.
He.
Bir gün dışarıda kayboldu. Kayboldu. Karanlıkta gitti. Akşam işten geldim ertesi gün. Ulan baktım kuş kümesinin önünde kendi kendine. Mahallede bir sürü kuşçu var ama gitmemiş. Helal olsun.
Sen uçur Osman ya sen. Sıkıntı yap. Sabır işi bu iş. O hani benekli sabunun yumurtaları var ya, ucu sivri olanlar.
Ha.
Bir çift onlardan şeye kaydırmıştım. Çakmaklara kaydırmıştım. Dün baktım bir tanesi çıkmış. Diğeri çıkmamış. Yani yumurta cılık yani. Attım gitti. Sağlık olsun. Daha onlardan büyüyor ya.
Abi çıkar daha çıkar.
Dün var ya te şu karşı tarafa doğru Arçelik Mehmet mi diyorsunuz? Bizim Mehmet var ya.
Ha.
Buzdolapçı. Ta oraya kadar gittiler ya bunlar.
Oradan buraya kıstılar mı?
Kıstılar tabii.
<laughs> Attılar mı?
Atıyorlar ya, atmazlar mı ya?
<laughs> Sana bir söyleyeyim mi?
Arap'ı merak ediyorum. Arap döndü mü taklayı?
Arap dönmedi de çok tehlikeli bir Arap bence ya.
Bak Arap çikolatadan yani ne nasıl söyleyeyim bir 10 gün falan 10-15 gün küçük bir kuş yani. Aralarında 15 gün fark var. Bak çikolatayı görüyor musun?
Dönüyor çikolata rahat rahat ya.
Bak çikolata dün böyle şey yaptı, tamam mı? Böyle fıt yaptı bir tane. Tamam dedim.
Ne yaptı?
Bugün de kanat vurup taklayı dönüyor yani. Pat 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 yapıyor. Birkaç gün sonra göreceksin fışkırmaları sen. Ondan sonra yani ne Ramazan boyunca evdeyiz zaten. 40 gün 45 gün uçuracağız yani.
Ha bu arada sizin işleri yine kapattılar ha.
Bak bak nasıl çeviriyor. Abi iş yeri Ramazan'da kapalı. <laughs> Bize fırsat işte.
Büyük kuşçu geliyor ya.
O kuştan anlamaz. Anlar da anlamaz işte.
<laughs> Evet beyefendi, sizin görüşlerinizi alalım.
Tavuklar nerede tavuklar?
Köpek geldi şimdi buraya korksaydın ya.
Allah Allah. Köpeği görmedik ki.
Gerçi yanında vatandaş vardı, ayıp olur.
Ne yapayım abi? Çekiyorum ya.
Kaç dakika oldu?
Dur durdurayım ya.
Bungalov dediğime bakma işte ahşap yapacağım. Bungalov biraz daha kapsamlı, şeyi farklı oluyor.
Bungalov olur ya. Evet. Bungalov ahşaptan daha ucuza geliyor.
He?
Bungalov ahşaptan ucuza geliyor.
Öyle mi?
Hı.
Şey yapacağım, 4 tane ayak yapacağım betondan şöyle teneke büyüklüğünde. Onların üstüne konduracağım işte. Mesela 4 bulabilirim onu, değil mi? Ne olur?
4 var, 5 var, 6.
Yana mesela vuracağım hepsi tek tek kesim şey yapayım ki hepsi tek ölçü, değil mi?
Sinek oldular ya.
Hayır.
Gerçekten atmaca geldi galiba.
Atmaca geldi mi sana? Aa bak geliyor geliyor bak.
Geldi ama. Nerede?
Yerler adam böyle işte. <laughs>
Osman sendeki kuşun kuyruklarını saydın mı? Yanlış kuşu almışsın sen.
Yok.
He?
Bu 16 kuyruk işte. 15 kuyruk ya. 15 kuyruk mu?
Aynen.
Ben bunu da götürebilirim ya. Sıkıntı yok. Onu da vermek istiyorsan yani bu kadar da vermek istemem.
Onlardan ben sana yine çikolatalardan vereceğim. Sıkıntı yok.
Salayım bunu bakayım ya.
Yok yok, pırıltı yapmayalım ya Osman. Sal da bu kuşlar bayağı bir uçsun. 20 dakikaya yaklaştılar galiba ya. Kaç dakikadır uçuyorlar?
Yaklaştı. 20 dakika oldu ya.
Nerede kuşlar?
Bir tane bak orada kuş var ya.
Oo, tek karşıdalar.
O kuş peşine gidiyor.
Bak tam şuradalar. Artık taklayı çevirdiler. Bunları durduramayız Osman. Bunlar saatini doldurur yani.
Senin dediğin o direkler uzun. Şey direklerini mi diyorsun sen?
Yeşil.
Eski.
Ne yapayım Nurettin abini oraya gittim. Ya o iki tane karga uçuruyordu. O kargalara bakmaya gittim.
25 dakika olmuş. Garga dediğin var ya.
Ha? <laughs> Karga değil.
<laughs> 25 dakikadır uçuyorlar.
Ya iki tane kuş uçuruyordu yavru. Onlara bakmaya gittim. Hayvanlar
Teke düşen kuşunuz uçuyor mu bu kadar? Sor bakayım.
da bızık bızık yapıyor anasını satayım. Yarım saattir yakın uçuyorlar.
Bak geliyorlar bu tarafta.
Sen de misin? Gel buradan geçeriz bunları. Oğlum senin ayakların yok mu? Ha. İyi, tamam belki dönüşte senin yanına uğrarım. Tamam hadi görüşürüz.
Kim o?
Mutlu ya.
Ne yapmış maviyi sorsaydın.
Mavi uçuruyor.
Dönmüş mü?
Ha?
Mavi bu şu an benim uçurduğum çikolatanın kardeşi he. O mavi.
Hayır hayır. Onu uçuruyor da daha bir şey yapmıyor. Bak şu an uçuyor kuşları. Görüyor musun?
Ben döndürdüm taklayı abi. O fazla uçuramadı herhalde kuşu.
Şimdi bak şimdi onun kuşlar gelir buraya izle. Kaldırdı bak ikisini bak. Görüyor musun onun kuşları?
Göremedim.
Nasıl göremedin ya?
Koyacağım değil mi?
Neredesin kaç gündür?
6, 9, bak 3, 6, 9 tane oldu.
9 tane ayak mı yapacağım?
Osman bak küsmüş bu bize.
Oğlum bak ben senin kümesini yaptım. Senin bu Nur abin var ya.
Bu onun değil, ne onun ya?
Nur abin kümese çöktü.
Abi istemiyorum.
Ben yapmadım mı kümes sana?
Yaptı.
Yaptım istemiyorum.
Senden çıktı artık.
Oğlum daha ama
Ben kümes yaptım mı buraya?
Yaptım istemiyorum abi kümesi.
Tamam senden çıktı.
Bak bu Nurettin abim var ya bu. Bu çöktü senin kümese.
Kümes istemiyorum.
Niye istemiyorsun lan? Küstün mü?
daha erken o öğrenecek oğlum. Daha seyis olamadı o.
Lan ne yapacağım?
Oğlum ben senin yerinde olsam ne yaparım biliyor musun?
Pırıltıcı bu. Pırıltı yapıyor.
Akşam gelirim bu kilitleri kırarım, kendi kilitlerimi takarım.
Kötü örnek olmayın çocuğa ya. Onu ayarlayacağız ama şimdi değil. Biraz daha çıraklığını ustalaşsın ondan sonra Osman. Şimdi ben buna versem kuşları var ya mahveder.
Bu mu? Yok lan.
Tabii daha usta olamadı Silo usta olsun.
Ne yapacak oğlum kuşu? Git iki tane manita yakala kendine.
Ha.
Ha, iki tane manita yakala.
Gelmem zaten abi.
Civciv peşinde takıl.
Kuş yakalayacağına manita yakala.
Bir kuş salayım belki gelir.
Atmaca geldi galiba.
Ne? Yok ya.
Osman yarım saati doldurdular galiba.
Yarım saatini doldurdular ya. Ya bunlar bıraksan bir saat uçar bence. Ben bir...
Bunları bırakıyorum işte, ne zaman inerlerse bak şu an denemede bunlar. Havada kalmayı öğrenmeleri lazım Osman. Öbür türlü oynatamayız yani kuş. Çikolata taklayı döndü Serhat. Bizim eski çikolatalardan.
Serhat. Oğlum kümesini al bu adamdan. Bak ben sana söylüyorum.
YouTube'da yorum yazmış bu. İşte beni oynattınız.
Ne yazmış?
Bana işte bilmem ne yaptınız.
Adam doğru söylüyor.
Kümes vermediniz.
Ya kümes istemiyorum abi ya.
Serhat oğlum. Ben sana kümesi yaptım. Bu Nurettin abin geldi kümese çöktü. Ben sana o kadar söyleyeyim.
Abi istemiyorum ya.
Ben kümesi sana yaptım.
İstemiyor ama o yanımda takılacak. Kışa doğru ona bir tane bırakacağım. Kışın ben kuş uçurmuyorum ya.
Şimdi ne yapacak ya soğukta burada? Yazın burada gezecekti kendine güzel. Yalan mı Serhat?
Oğlum o ya onun kümesi olsun bak. Onun kümesi olsun, kış gününde üşümez.
Sen bu Nurettin abini bırak. Gel bak ben sana kümesin anahtarını da vereceğim. Sen benim çırağım ol. Boş ver bunu oğlum baksana.
Karşıki mahalleye gelmez ki o. Uzak.
Sonra her şeyi çekiyor. Nerede abone gitsin. İlk giriş yok mu? Soldan giriyorsun değil mi giderken böyle?
Aynen.
Köy yoluna. İlk giriş değil de 500 metre daha gidiyorsun. Köyün öbür tarafından bir girişi daha var. Tam o girişin olduğu yerde benim. Nebi hocalara benim şeyim 60 metre. Köy merkezine. Sen bilmiyorsun onu.
Allah Allah.
60.
Martının ağzında bir şey var bak.
Oradan oradan.
Fare mi ne var ağzında bak.
Allah Allah.
Martının ağzına dikkat et bak. Kocaman bir şey var.
Genişler var. Seninle komşu olduk. Osman Osman çok.
Şuraya kazmalık var.
O köyde kuş uçuracağız, kuş.
Tamam.
Arkadaşlar yarım saati geçti.
Her gün.
Kuşlar tam şu karşı binaların üstünde.
Balondan geçecek geç.
Hala
Şimdi bu takıldılar, gözüm gözüm.
uçuyorlar. Osman saat kaç? Bir baksana.
Aşı değil.
Şu an bu tarafa doğru geldiler.
Direkt şey 14 geçiyor.
Kaç dakika olmuş?
Kaç? Hesapta işte 35 dakika.
40.
35 dakika.
35 dakika olmuş.
Sen bunun yerini biliyor musun? Biliyor musun yerini?
35 dakikadır uçuyor.
Tam bilmiyorum da bana dediler.
Serhat sen bu tarafa geç de kuşlar yerine insin.
Şöyle tam tersi. Gitmiştim de aslında görmemiştim. Köyü yapalım.
Alıç hiç duymadın mı?
Martı takılıyor peşine.
Alıç şey, kalp damar sağlığı için 10 numara. Küçük sarı elma türü. Küçük şu kadar falan.
Ha biliyorum onu. Evet. Tavşan elması da o.
Allah martılar saldıracak galiba.
Tavşan elması da.
Ya benimkiler şeyler Mersin Belen'den geldi.
Ah bir tanesine takıldı.
He? Büyük küçük küçük minik aşı gibi kocaman. Aşı kadar.
Şurada martı kovalıyor ya.
Şey diyor, meyvesi büyük böyle böyle.
Meyvesi şey kadar oluyor ya.
Kuşumuzu martı kovalıyor ya.
Ceviz kadar falan oluyor. Daha iyi bakarsan biraz daha büyük olur.
Ama bırakır ya. Kovalar kovalar bırakır.
Endemik bitki.
Bıkar değil mi? Martı kovalıyor bak.
Martı alabilir, ben sana söyleyeyim bak.
Yok alamaz ya.
Bir tane dolma hurması ektim. Ama hep iklime uyumlu aldım.
Güvercin alamaz martı.
Bu ön merdiveni betonları patlattı çıktı ya.
Çalı gibi gidiyordu yani. Mesela ötüyorsun ya.
Korkuttu hayvana bak. Hayvan te karşıda uçuyor.
Oradan bir şey oluyor, ağaç oluyor. Oradan bir şey oluyor, öyle gelmişler.
Ya uçur uçur bunu uçur. Uçur bu da biraz dönsün.
Öyle o senin yavrun mu lan? Çok güzel yavru be.
Çakmaklı o ya. Ama biraz hantal ya. Beğenmedim pek onu Osman ben.
Ya sen bunları gördün gittin onları uçurdun ama.
Bir tane yol tarafına, başka bunun yol tarafına, yol uzatma, bir tane şey.
Çakmaklı daha iyi olacak bence.
Uçmuyor ama Osman, ne yapabilirim yani. Fazla uçmuyor bunlar gibi.
Sen ceviz almışsın.
Ha bak çikolata da geldi.
Bana götürün Bunları ek böyle ceviz bu kadar.
Atmaca korkusundan.
İncecik bir şey çat ince kabuk kadar. İnce kabuk.
Şili.
Bu kadarken buldum ben bunu. Bir tane oldu.
Geldi kuşlar tamam. Gel şimdi yerine insinler. Şöyle geri çık.
Bir fazla olduğunu anladım. Getirdim önüme ektim.
Nereden getirdin bunu?
Kuşlar yerine indi Osman.
Bunun üstünden buldum böyle bahçe kazmışlar, toprak atmışlar bu kadar.
Vallahi.
Kuşları normalde biz indirdik yani. Normalde 40 dakikayı doldurdular.
Şimdi sana biliyor musun? Şunu kadar.
Bir saatte uçarlardı bıraksaydım.
Tabii canım.
Çünkü sen Allah'ım
Yarım çuval aldım. Ben bu kadar aldım bak. Şöyle bir yarım çuvaldan biraz fazla ceviz aldım bunu.
Olsun bunun kilo yapsan o kadar oluyor. Yani 10 lira 10 lira.
Abi ne yapacağım biliyor musun? Yanlardan keseceğim boya olacak.
Serhat şu hedefin orada biraz yürü.
Ben geldim.
İnmesinler hemen. Yürü orada. Ha orada yürü. Hedefin orada yürü, inmesinler.
Böyle böyle ya. Orada kadar keseceğim. Yok çamurlayacağım.
Çakmaklı da biraz uçsun onlarla. Yürü yürü orada yürü orada. Ha. Yürü yürü.
Ben gayet memnunum. Bu ara boya da. Ceviz boya da.
Ben biliyorum işte sen mobilyayı çok bak. Gel şimdi çok çok olur.
Oğlum çok güzel ya.
Çekmiş var mı? Bak, görsen kaç tane çalıyor?
Var var, çalı var.
Çalıya bak, bahçesi mi? Etrafına baktım. Tabii bıraktım.
Tamam yeter gel. İnerlerse insinler gel.
Benim arası olamaz. Bir tam ormanın orası.
Saat kaç bakalım? 40 geçe kaldırdık.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Köye orada havanın hemen karşısında bir şey var.
1'e 19 geçiyor.
Arsayı aldığım adam çok samimi bizim mahalle.
Tam 40 dakikayı doldurmak üzereler.
Köylü bizim mahalle.
Evet, tamam.
Remzi amca belki tanırsın ya.
Ama ben köyünü tanımıyorum.
Beyaz saçlı bir tane böyle. Biraz böyle avara geziyor böyle.
Bak döndü taklayı nasıl.
Amca
Ya köyün oradan bir tane yol yaptılar da böyle. Aşağıdan parke taşı yaptılar. Güzel. Ha. Ormanın tamamı kaç metre oldu? Hisselerin hepsinin tamamı. Kaç dönüm biliyor musun?
1350 metre.
1350 metre. Seninki ne kadar?
400 küsur metre.
400. Yani dörtte biri senin değil mi?
Adam vermiyor.
Diğerleri vermiyor. Kaç dönüm? Ya köyün
Ya şimdi adam sormadı bile de yani vermiyor.
yani orada bir yoktu da bizim orada var ya. Hepsi tamamen senin olduğunu nerede orada? Her türlü at koşturuyorsun. 1300 metre, 1400 metre, az sana. Benim orası 700 metre. 25 tane ağaç var. Orada orta 23 400 metre. Bir kaç metre?
60.
Ha, 60 metre tamam.
Şu an çalışıyor adam sürekli, şu an Haziran sonuna kadar çıkacak.
Nerede oturuyorsun?
Artık inecekler.
Karşı
Ha, Haşim mi?
Haşim oturuyor. Söylüyorum ona kadar mı gidecek abi? 10 tane şey.
Haşimler topraklarını satmadılar değil mi? Duruyor. Komşular momşular. He? Duruyor. Şey yapmışlar. Zemini hemen hemen hazır.
Abi kaç senedir kazıyorlar ya?
Bayağı bir düzlemeye çalışıyorlar da biraz taş olmuş.
Toprak ya.
Ne? Taş da
Kamyon.
İniyorlar Osman değil mi?
abi. Taşlığı da var orada. Bayağı uğraştı.
Hop hepsi hedefe indi Osman.
Şey ama orası. Dağın üzerine orada orası. Ağır sanayide
45 dakika oldu mu? Saate bakalım.
90'dan lira mı nasıl bir şey yapacağız? Şöyle bir şey mi? Bizim var.
45 dakika olmuş arkadaşlar. 45 dakikadır uçuyor kuşlar. Serhat şuraya biraz yem atsana. 45 dakika Osman. Ama çakmaklı bayağı yoruldu bak. Şey yem şeyde bak.
At.
Kutu aşağıda kutu var bak. Bak kümesin altına doğru bak görürsün. Orada orada. Tahtayı kozalak var ya. Kütüğü kaldır. Sağdaki. Ha, o değil o değil.
Şuraya biraz yem at. Heh. Yavaş ama böyle. Şık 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 yap. Azıcık şuraya at böyle, tamam mı? Heh. Tamam, çok güzel.
Abi kümesteki yemleri kalmamış. Toplayayım mı?
Dökme, ben dökeceğim şimdi. Kümeste bir tane kuş var zaten. Çıkar şimdi.